Lütfen bir kahramanı yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Kahramanını seç.
Hanabi, Sanjo.
Düşman kahraman seçiyor.
Bir öpücüğümle hayatı tadarsın ya da ölümü.
Biz Glu'yuz.
Takımın kahraman seçiyor.
Gevezelik yapmanın zamanı değil.
Aydınlık gölgelere yenik düşecek.
Düşman kahraman seçiyor.
Acı, hala yaşadığımın bir kanıtı.
Ateş her şeyi yok eder.
Takımın kahraman seçiyor.
Bana hedefimi gösterin.
Kalbinde ışık varsa karanlıktan korkmazsın.
Düşman kahraman seçiyor.
Ya kafaları kıracağım ya da potaları.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Cehennem ateşi Higanbana'ya hayat verdi. Seyyatsuru! Şişişim. Kurtul şu Seyyatsuru! Watashi ni Kado! Seyyatsuru! Kızılın gücüyle yüzleş.
Toplan! İlk kan. Saldır!
Watashi ni Kado!
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel ama tehlikeli. Watashi ni Kado! Seyyatsuru!
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Düşman katledildi.
Seyyatsuru!
Şiş
Takım arkadaşın katledildi.
Şiş. Şiş. Aç yapraklarını. Watashi ni kago.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Watashi ni kago.
Yalnız oynamak istiyorum. Tamam.
Taç yaprağı.
Geri çekil.
Gigan bana.
Tamam. Katil. Geri çekil.
Kurtul şu takıntılarından.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Geri çekil.
Kızılın gücüyle yüzleş. Watashi ni kago. Aç yapraklarını.
Kana susamış. Düşman katledildi. Geri çekil.
Akakage no chikara.
Takım arkadaşın katledildi.
Watashi ni kago.
Toplan. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Korku insanı zihnin en karanlık ve en dipsiz nehrinde boğar.
Saldır.
Watashi ni kago. Boşa direniyorsun.
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
Takım arkadaşın katledildi.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Toplan!
Watashi ni kago! Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz. Aç yapraklarını!
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Watashi ni kago! Taç yaprağı!
Kana susamış. Yalnız oynamak istiyorum. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Kaybedemem.
Toplan! Düşman katledildi. Geri çekil. Toplan! Saldır! Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı.
Konnichiwa. Tsuki ga kirei ne.
Takımın bir kule yıktı.
Aç yapraklarını! Kurtul şu takıntılarından!
Bir düşmanı katlettin. İyi oyundu. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Bir kuleyi yıktın.
Watashi ni kago!
İki de iki.
Boşa direniyorsun.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çiçek açmak için zirveye ulaşmana gerek yok.
Takımın bir kule yıktı.
Higanbana!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Taç yaprağı!
Geri çekil.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Higanbana neye layık olduğumu biliyor.
Üstün tanklayış.
Düşman katledildi.
Kızıl Seyir.
İyi oyundu.
Watashi ni Kago. Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece...
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Watashi ni Kago. Aç yapraklarını.
Takım arkadaşın katledildi.
Akakage no chikara. Seyir.
Seri katil. İkide iki.
Ama tehlikeli.
Bir kuleyi yıktın.
Harika oyun.
Higanbana. Kızılın gücüyle yüzleş.
Ezip geçti. Buraya kadar. Düşman katledildi. İkide iki.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Kaldır.
Üstün hasar.
Aç yapraklarını.
Süper tanklayış.
Takımın takımın lordu katledildi.
İyi oyundu.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Buraya kadar.
Harika oyun. Higanbana neye layık?
Kuleniz yıkıldı.
Lord'u takip et.
Harika oyun. Harika oyun.
Kabuslara teslim olmayacağım. Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık daha iyi anlıyorum. Watashi ni Kago! Sadece kazanmaya odaklanmanın beni geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim. Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Seri katil.
Yardımsız skor.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel ama tehlikeli. Watashi ni Kago!
Yalnız kuşatma.
Bir kuleyi yıktın.
Aç yapraklarını! Watashi ni Kago!
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Üçte üç.
Sen de bileceksin. Devam et. Yapabileceğin tek şey bu. Higanbana!
Vahşi. Rakip katledildi.
Zafer!